Herkese merhaba. ARPA Chain yani ARPA Coin'in sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyatlara çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir bunu göstermeye çalışacağım. Ocak 2021'de 937 milyon arpa dolaşımda yer alıyorken Nisan'da 1 milyar, Temmuz'da 1.1 milyar arpaya kadar çıkmış. Kasım 2021 yılına geldiğimizde 1.129 milyon adet arpa dolaşımda yer alıyorken en yüksek market cap'ini yaşadığı dönem olmuş ve günümüze kadar geldiğimizde Nisan 2022 yılından sonra 1.242 milyon arpa coin dolaşıma girmiş ve bu adetle beraber Şubat 2024 yılına kadar gelmiş. Yani 1.2 milyar arpa artık dolaşımda. Total supply'si de 2 milyar, maksimumda 2 milyar adet üretilebiliyor. Hali hazırda 800 milyon kadarı da dolaşıma girmek için de bekliyormuş. Tablomuza bakalım. Güncel fiyatı 0.06915, dolaşımda 1.2 milyar arpa var. Güncel market cap'i 86 milyon dolar. En yüksek market cap'ine Kasım 2021'de 0.2752'ye geldiğinde fiyatı görmüş ve bunu yaparken de 1.1 milyar arpa varmış. En yüksek market cap'i de 310 milyon dolar. Şimdi günümüzdeki arzı ile geçmişte gördüğü bu market cap'e ulaşabilmesi için de fiyatın minimum 0.25 sente gelmesi gerekiyor. Neden böyle çıkıyor? Çünkü arz artışına dikkat ederseniz çok büyük farklar yok. Birbirine yakın oranlar dolayısıyla neredeyse ATH'ına yakın bir seviyeye çıkacaktır. Biz daha garantisini bulmak istiyorsak da o zaman ben şöyle yapıyorum tabii ki. Bütün arpa coinlerin dolaşıma girdiğini varsayıyorum. 2 milyar arpaydı. O zaman da fiyat minimum 0.155'e gelirse geçmişte 2021 yılında gördüğü en yüksek market cap'ine ulaşacak. Eskiden 0.27 ile yapıyor. Bu defa 0.15 ile yapabilir. Bakalım nereye kadar çıkacak ya da kaç kat üzerine çıkacak ya da ulaşabilecek mi? Bunu da yaşayıp göreceğiz. Şu an şimdi alan birini düşünelim. Arpaya şimdi yatırım yapan biri en garanti hedefi bütün arpaların dolaşıma girmiş haliyle ortaya çıkan bu hedefi beklediğinde 0.155 %124'lük bence garanti boğa hedefi var. En azından bir şekilde buraya bir iğne hareketi de olsa gelecektir diye düşünüyorum. RSI stratejime de neredeyse örtüşüyor. Yani en azından 0.14'ü beklemek kesinlikle mantıklı olurdu minimum hedef olarak.
Peki günümüzdeki arzıyla hedefi kovaladığımızda ne oluyor? 0.25 sent, o da neredeyse %266'lık karı bize gösteriyor. Yani 2,5 kat minimum boğa hedefi çıkıyor. Tekrar edeyim, her videomda olduğu gibi bu sadece arz hesaplamasına göre ortaya çıkan sonuç. Dolayısıyla sadece buna bakarak yatırım yapmak doğru olmaz. Tabii ki risk barındırır ama bunu verimli bir data gibi düşünün. Bir coin'de karar verirken en azından size yol gösterici olarak düşünün. Buna göre hareket edin. Sadece bu hesaplamaya göre yatırım tabii ki yapılmaz. İyice araştırmak lazım. Evet, ARPA ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.